Z yapalım. Kır girelim. Kır girelim.
Tamam öyle yapalım. Tamam buraya gel. Z yap. Kim?
üç iki bir Z yap.
Enver baba. Bırak bırak. En bir dakika dur dur. Geri gel. Bırak bir de geri gel geri gel. Bir geri gel. İlk Z'de kim var?
Encir al.
Valerian var. Valerian tuttun mu? Yürü.
Evet evet.
Valerian tuttum.
Yürü yürü yürü. Parasını attım. Torment'li. Onu aldım.
Ananı satayım.
Onu aldım. Ölmedi mi?
Ben vuramadım.
Angel var. Angel var Volkan.
Vuruyordum.
Angel sen bir Angel hiçbir şey yapamayız orada.
Bende Angel var.
Tamam.
İki yer bende de var. Bende de açık.
Var var Angel.
Tamam bir dakika bir dakika bir dakika. Ya bir dakika keyif alalım şuradan bir durun ya.
Aa Vali.
Kutlaka tuttun mu İlk Z'de? Yürü. Şimdi parasını. Attım. Malis'i vur.
Yatalax.
Tamam şimdi geri gel. Geri gel. Böyle oğlum böyle oynayın işte bak ya.
Böyle mi oynayacağız? <laughs>
Böyle oyna bak. Tospik geliyor Parisli. Ne yapıyor? <laughs> Şimdi geri gel. Tamam şimdi geri gel.
Yatalax. Hadi bakayım.
Tamam geri gel. Tekrar Z yap.
Dedim ben bunu.
Z yap. Good luck var. Tuttun mu?
Kontak.
Yürü.
Evet, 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 evet.
Süperini attım. Malis'i vur gel. Şimdi geri gel.
Selamünaleyküm. <laughs>
Abi bu şey bal sebebi değil değil mi?
Hayır.
Meydan.
Enver Baba'yı tuttun mu İzle'de? Yürü.
Evet.
Şimdi parasını attım. Malis'i.
Aleykümselam.
Tamam şimdi geri gel devam et. Tamam bekle. Bunlar tona gittiler. <laughs> Kes kes kes.
Tamam, tamam, tamam.
Şey dedi. Abi bu çözüm değil tomlasın. <laughs>
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Çok zekiydi abi ya.
Hemen hemen encir basalım tomla gönderelim diyorsunuz ya.
Kanka çok güzel oluyor. Boxing gibi düşüyorlar ya.